Merhaba, kalp sağlığı. Bu iki kelimeyi duyunca aklınıza ne geliyor? Şöyle bir durup düşünün. Bir endişe mi yoksa bir güç kaynağı mı? Gelin bu sohbetimizde kalp sağlığınızı bir endişe kaynağı olmaktan çıkarıp her gün bilinçli adımlarla inşa ettiğiniz sarsılmaz bir kaleye dönüştürmenin yollarına birlikte bakalım.
Peki bu nasıl olacak? Kalbinizi dışarıdan gelen tehlikelere karşı koruyan o güçlü ve dayanıklı kaleyi nasıl inşa edeceksiniz? İşte bu sorunun cevabı aslında gayet basit, 3 tane temel sütunda gizli. Birazdan hepsini tek tek ele alacağız.
İşte yol haritamız da bu üç sütundan oluşuyor. Önce kalbinizin yakıtı olan beslenmeye odaklanacağız. Sonra vücudunuzun motoru olan fiziksel aktiviteye geçeceğiz. Ve en sonunda da bu ilk ikisini ayakta tutan o sağlam temelleri, yani yaşam tarzı alışkanlıklarını konuşacağız. Unutmayın, bu üçü bir araya geldiğinde kalbiniz gerçekten de sarsılmaz bir kaleye dönüşecek.
Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden ilk sütuna, yani kalenin ana malzemesine dalalım. Beslenmeyi kalbinizi her saniye çalıştıran temel yakıt olarak düşünün. Çünkü en güçlü motor bile doğru yakıt olmadan hiçbir işe yaramaz, değil mi?
İyi de nedir bu doğru yakıt? Kaynaklarımıza göre cevap oldukça net. Akdeniz diyeti. Hani hep duyduğumuz o meşhur beslenme tarzı. İşte bu, kalp sağlığı için adeta bir altın standart olarak kabul ediliyor. Neden mi? Çünkü felsefesi çok basit ve çok güçlü. Doğadan gelen, işlenmemiş, vücuttaki o istenmeyen iltihaplanmayı önleyen besinlerle dolu.
Bakın burada işin özeti çok net bir şekilde karşımızda. Bir tarafta zeytinyağı, balık, taze sebzeler gibi kalenizin duvarlarını tuğla tuğla ören, onu güçlendiren malzemeler var. Diğer tarafta ise margarin, işlenmiş etler, şekerli atıştırmalıklar gibi o duvarları yavaş yavaş, sinsice aşındıran düşmanlar. Gördüğünüz gibi seçim tamamen bizim elimizde.
Ve işte size çok kritik bir rakam: 5 gram. Günlük almamız gereken tuz limiti sadece bu kadar. Kulağa ne kadar az geliyor, değil mi? Ama aslında bu sadece bir çay kaşığı demek. Özellikle o paketli, işlenmiş gıdalarla bu sınırı farkında bile olmadan ne kadar kolay aştığımıza inanamazsınız. Peki neden bu kadar önemli? Çünkü fazla tuz vücudun su tutmasına, bu da kan basıncının fırlamasına ve kalbinize ekstra yük binmesine neden oluyor.
İşte tam da bu yüzden bu listedeki ürünlere karşı ekstra dikkatli olmamız gerekiyor. Bunlar genellikle gizli tuz, şeker ve sağlıksız yağ depolarıdır. Alışveriş yaparken etiket okuma alışkanlığı kazanmak var ya, işte o kalenizi bu görünmez tehlikelerden korumanın en basit ve en etkili ilk adımı. Şimdi kalenin yakıtını hallettik. Gelin ikinci sütunumuza geçelim. Yani fiziksel aktivitenin kalbinizi nasıl güçlü ve verimli bir motora dönüştürdüğüne bakalım. Çünkü yakıtınız ne kadar kaliteli olursa olsun o motor çalışmazsa hiçbir anlamı kalmaz.
Peki bu motoru ne kadar çalıştırmalıyız? Aslında hedefimiz oldukça basit ve ulaşılabilir. Haftanın en az 5 günü günde sadece 30 ila 45 dakika arası orta tempolu bir egzersiz. Bu basit aktivite bile kalbinizin ritmini düzenlemeye, damarlarınızı esnek tutmaya ve kan dolaşımınızı iyileştirmeye yetiyor da artıyor bile.
Ve işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bunun için pahalı spor salonlarına falan üye olmanıza hiç gerek yok. Her gün yapacağınız tempolu bir yürüyüş, fırsat buldukça yüzmek veya bisiklete binmek gibi herkesin kolayca hayatına dahil edebileceği aktiviteler inanılmaz derecede etkili. Önemli olan tek şey düzenli olmak ve tabii ki vücudunuza uygun olanı seçmek.
Ama bakın, burada asla ve asla pazarlık payı olmayan bir kural var, vücudunuzu dinlemek. Bu uyarı egzersizin en önemli güvenlik kuralıdır. Vücudunuz size bir sinyal veriyorsa onu asla ama asla görmezden gelmeyin. Unutmayın, sağlığınız her şeyden, her hedeften daha önemli.
Ve geldik kalenin temelini oluşturan o üçüncü ve son sütuna. Şimdiye kadar konuştuğumuz beslenme ve egzersiz ancak ve ancak sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıklarından oluşan bu sağlam temel üzerine inşa edilirse bir anlam ifade eder.
Bu noktayı ne kadar vurgulasak az. Bu konuda lafı hiç dolandırmaya gerek yok. Sigarayı bırakmak, kalp sağlığınız için yapabileceğiniz en ama en etkili değişikliktir. Bakın, bu kalenizin temeline dinamit koymakla o temeli çelikle güçlendirmek arasındaki fark kadar nettir.
Lütfen bunları birer görev gibi görmeyin. Bunlar stresi yönetmek için elinizin altındaki en güçlü araçlar. Unutmayın, stres direkt olarak kan basıncınızı ve kalp atış hızınızı etkileyen sinsi bir düşman. Derin nefes egzersizleri, size keyif veren bir hobi ve kaliteli uyku. İşte bunlar kalenizi bu görünmez düşmana karşı koruyan en güçlü kalkanlardır.
Ve şunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu yolda yalnız değilsiniz. Doktorunuz sizin en önemli müttefikiniz. Size verilen ilaçları reçete edildiği gibi aksatmadan kullanmak ve kontrollerinizi asla kaçırmamak bu ittifakı güçlü tutmanın ve başarıya ulaşmanın anahtarıdır.
Ve işte bütün bu anlattıklarımız aslında tek bir cümlede özetleniyor. Kalp sağlığı bir haftalık bir diyet programı ya da bir aylık bir egzersiz planı değildir, o bir yaşam tarzıdır. Her gün, her öğünde, attığınız her adımda, yaptığınız o küçük ama tutarlı ve bilinçli seçimlerin bir bütünüdür.
Ve şimdi bu sohbetimizi bitirirken o en önemli soru size dönüyor. Bugün, hemen şimdi kalenizin duvarlarını güçlendirmek için atacağınız o ilk küçücük adım ne olacak? Belki bir bardak daha fazla su içmek, belki de 10 dakikalık bir yürüyüş. Unutmayın, en büyük kaleler bile tek bir taşın yerine konmasıyla inşa edilmeye başlar.